Namaste. Bu videoda sizlere gıdı bölgesini çalıştıracak, bu bölgenin toparlanmasını ve uzun vadede istenmeyen taraflarının kaybolmasını sağlayacak bir egzersiz göstereceğim. Elleri dekolteye yerleştir ve aşağıya doğru çek. Burnundan nefes al. Nefesi verirken başını geriye doğru al ve dilini damağına yapıştır. Kal altı saniye. Nefesi burundan alıp ver. altı saniye sonunda önce dilini rahat bırak, sonra başını düzelt ve ellerini bırak. on saniye dinlen. altı saniye pozda kalarak her gün beş tekrar mutlaka yap. Bu bölgedeki toparlanmayı gözle görülür bir şekilde ve çok hızlı bir şekilde fark edeceksiniz. Gıdı bölgesi en çabuk verim aldığımız bölgedir. Umarım denersiniz ve farkı siz de görürsünüz. Hepinize şifa olsun. Namaste.